Bilet paramda bana yardımcı olacak mısın?
Bilet e, nasıl yardımcı olacağım canım benim? Nasıl yani yardımcı olacağım? Şimdi senin e, para ihtiyacın varsa söyle canım benim. He.
Bak şimdi internet yok. Bir dakika dinle beni, ben sana ne diyorum.
Sen dinle.
Bana pazartesi yardımcı olacak mısın bilet parama diyorum.
E tamam canım, olayım canım uçakla. Funda. E davul şimdi. E tamam sen e, canım hele bir kalksan, hele bir kalk seni göreyim hele. Hele kalk bir seni göreyim bir tane. Bak beni gör, kalk seni bir göreyim. Hele kalk seni bir göreyim hele.
Bak ben sana ne diyorum.
Tam şey yapar, pazartesi günü uçakla geleceksin. Uçakla mı otobüsle mi? A- Alo hocam, hocam uçakla mı geleceksin? Nur. Tek kira. Nur.
Yok yok ben evet duyuyorum.
E ben sana alayım uçak bileti, sana alayım ben. Ha, e davi e davi.
Dinle beni ne olursun, ben anlayamıyorum senden. Bir dakika.
Ha.
Bak şimdi bir gün buradan Karayollar sürekli geçiyorlar. O sürekli ya sürekli kalkıyor buradan.
Evet.
Sadece tek istediğim şey, tek istediğim şey senden bana bilet parama yardımcı olasın. Sen tam Türkiye'nin neresindesin?
Oluruz, oluruz. Oluruz, oluruz. Ee, o konuda ne ne gerekirse yardımcı oluruz canım benim. Merak etme. Şimdi sana söylemek istediğim e, he.
Ne diyeceğim sana? Aa, sen tam Türkiye'nin neresindeydin?
Mardin, Mardin. Dediğim Mardin çok aşağı. Mer
Mardin dediğin, Mardin dediğin bu İstanbul'dan bayağı bir arası var mı canım benim?
var var e, var epey var yani var. Var yani var ama sorun değil. Onu sen bir
Ya ben sana yani iki yüz euro yol parası yeterli olacak.
e tamam sorun değil. Ben şey yaparım. Sen olmazsa ben e, nerede isim soy isim nerede? Ben nasıl göndereceğim? İsim soy isim söyle bana.
Ben sana adres bildireceğim, ismini, soyadımı, bankayı ismini mesaj olarak bildireceğim sana.
Tamam hele bir kalk, hele bir seni göreyim hele bir boynu postunu görek hele. He. Sen çok soğuksun tamam o sorun değil. Hele bir kalk. Zaman o yok mu her zaman?
Arkamda yatak, arkamda yatak varsa daha geri gidemiyorum.
Kalk bir ayağa kalk hele seni bir görelim hele. Kel kıza kela ki çi. Bırak herkes de biner bu spedro ne kapını keski. Bir kalk bir görelim ya. Yani kalkmadın sen daha oturmuşsun. E davi bir şey Mehmet Ali.
Yok yatak var arkamda.
Hani gök kalk kalk biraz. Kalk biraz kalk kalk. Utanma çekinme kalk biraz ya.
Yok yok utanmıyorum. Neden utanayım ki? Köye kim olacak ortalıkta?
Hadi oğlum hadi ama e tamam hayırlısı. Şimdi canım e, şey yapalım e, telefon telefon keselim devam edelim internetten. Tamam. Tamam.
Nasıl?
Şimdi e, sen şimdi Fatih hangi gün geleceksin hayırlısı? Hangi gün geleceksin?
Bak şimdi, bak şimdi pazartesi bana Yardımcı olursan ben salı günü bekliyorum.
Evet, evet. Ee, e, tamam şey yaparız. Çare, çare Drogba. Ee, şimdi he. Çek beni. Şimdi e, e, tamam şey yaparız onu o zaman onu ayarlarız. Onu öyle ayarlarız. Halisi kelkiza keratı bize ricası bazetten bize. Gerek iş bine biz. E,
Pazartesi dedim ya sana. Ben çekildim ama pazartesi sen yol parasını gönderirsen bana ben salı günü yolculuk yapacağım.
e, tamam sorun değil veririz. E, iki yüz iki yüz euro değil iki yüz euro. Bir tane şeşte euro ve sabjana.
Evet, yolculuk.
E tamam. Tam şey yaparız o zaman. E tamam oldu o zaman görüşürüz.
Bak sana ne diyorum? Bir tanem, bana erkek sözü ver.
Evet.
Benim gururumla oynarsan bak Allah'a havale edeceğim.
Aribi. Sen hiç
Benim gururumla oynarsan Allah...
Murat ya namuslarımıza. Go hiç sen şey yaptın mı? Hiç e, hiç evlenmedin değil mi? Hiç evlenmedin.
Hayır.
Aribi.
Hayır hayır evlenmedim.
Hiç kız erkek eli de gibi hiç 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 evlenmedin değil canım benim. Hiç evlenmedin.
Hayır canım benim, niye yalan söyleyeyim ki, oraya gittiğinde sen zaten bu konuyu görürsün.
Hmm. Yani şeysin daha e, daha evlen daha bakirsin he.
Bakireyim evet.
He.
Bakireyim da.
Baba bir bakire. E, tamam canım tamam hayır.
Evet canım benim.
He, ya hele bir kalk hele seni bir görelim bir kalk hele bir kalk. Hele bir kalk seni görelim mi? Ha bir kalk seni bir göreyim.
Hep kaldıracak benim ayağı.
Ha kalk seni bir göreyim hele seni ayakta göreyim hele kalk. Kalk seni ayakta göreyim.
Kalktım ayağa, görmedin mi?
Ya yok benim bu
Sen de kalktığını göreyim seni hadi.
benim bu bu kamera donuyor mu? Ya ya bu kamera donuyor mu ne olur?
Çok güzel.
Çok güzel çok güzel. Seni bir güzel. Gel kız gel.
Gördüm.
Tövbe estağfurullah. Seni bir ciddi ha. E seni görmezse hele yerinde sen o oturmuşsun. Heykel kıza kere Rabbe bra herkes de bilir bu tanasıp ke. Tamala sen haba kara kiri ezarım. Tamala belki sen haba kara kiri. E senin sen sabitsin sabit hiç kalkmadın ki. Hiç kalkmadın ha bilgisayar mı donuyor ne oluyor?
Kalktım seni göremiyorum. Gel sana söyleyeyim, seni göremiyorum. Bak şimdi kalktım ayaktayım ya, yatağın üstüne şimdi.
Hele biraz daha yaklaş biraz daha yaklaşsana. Biraz daha kameraya yaklaş.
Aa, kanka yaklaştım ama yataktan ineceğim öyle yaklaşacağım işte.
E, burcu asır bezne tenim. Ne çıkmış bu baba?
Hadi tamam hadi. Hadi.
E tamam tamam.
Geldim. Sohbet.
Arda bir şey ne var daha e tamam. Bu benim bilgisayar donuyor bilgisayar donuyor. Neyse e tamam canım. Şey fazla gitmesin. Telefon fazla gitmesin. Tamam canım. Telefon fazla gitmesin biz devam edelim. Tamam. Tamam.
O zaman ben şimdi bak ne diyorum. Cumartesi pazar Seninle görüşeceğiz. Ben ciddi olarak konuşuyorum sana.
E, tamam canım tamam.
Pazartesi pazara kadar görüşelim seninle. Pazarı ertesi ben sana adres bildireceğim.
E tamam tamam.
Dersin saat dokuz on bir bankadan mı veya postaneden mi?
Eri ez ahmak. Eri.
Çıkartırsın ben ağzıma veririm.
Gidi layık yapalım eri. Tamam eri. Tamam şey yaparız.
Parayı aldığım zaman hemen denetimi
E, tamam tamam sorun değil ya sorun değil. Sorun hayırlısı artık hayırlısı. E tamam.
Bunu bana söyle bebeğim bak.
Hmm.
Benim ismim Nur.
Nur. Güya ama Nur.
Kimlik olarak, kimlik olarak, bir dakika dinle beni.
Nikim. Dilem seni.
Kimlik olarak gavurlar tarafından Nuri yazıldı. Nuri.
Nuri, Nuri, Nuri Buluri. Nuri mi yoksa Nuri, Nuri Buluri.